Yani böyle koş, defile mefile unutsunlar bunları. Zaten ne defileye ne gerek var? Memleket sokakta defile yani. Görmüyor musunuz? <laughs> Yani yürümüyor, sürünüyor artık podyumlar.
Şimdi
Her neyse şunu söyleyeceğim kıssadan ise Enver bana izin ver. Ee, daha yaratıcı projeler olabilirdi. Yani belediyelerin iş makineleri var, imkanları var, otobüsleri var, işte jipleri, dört çekerleri var. Ee, biz yirmi üç Nisanları kaybettik, on dokuz Mayıs'ları kaybettik, o şölenleri bitirdiler. Ee, yerine tarikat, cemaat, aptirik koptirik işler var, işte Hüdapar'ın e, diploma töreni gibi. Ee, bunlar geçer. Bunların hepsi geçecek. Yani siz artık dünya küresel. Yani siz burada böyle hamasetle e, elinizde alüminyum tencere kapağı, elinizde bir tane kılıç televizyon karşısındaki işlerle olmaz. Neticede o rolü oynayan damadın kayınpederinin kumar borçları vardır işin içinde. Yani biz herkesi, kimi ne varsa çok iyi biliriz. Ee, bir ülkenin kaderini kadın kuaförlerinde vesikalık hale getirebilirsiniz. Fotoğraflar belden yukarıdır. Ama kadın terzilerinde o kadınlar boydan ve çırılçıplaktır. Herkes kendine bir dikkat etsin. Biz altı bin aileyle çalıştık bugüne kadar. Bütün saç ayağı ilişkileri gayet iyi biliriz. Ee, hiçbir zaman açıklamayacağız biz bunları. Onlar bizle mezara girecek. Ama bizi mezara sokmaya kalkarlarsa ecelimiz dışında her yere yerleştirdiğimiz mayınlar çatır çatır patlayacak yani. Ben buradan söyleyeyim.
bak Ali, yüzyılın değerlendirmesi bak, göndermelere bak. Diyor ki altı bin aileyle, altı bin çok büyük bir sayı çünkü bu aileler Türkiye'nin kültür, sanat, düşünce, siyaset hayatından ve diyor ki berber bel üstü fotoğrafları olur. Burası terzane olduğu için bel altı da vardır. Bu göndermeyi aldık koyduk cebimize ve diyor ki biz bunları kimseye anlatmayız. Bu bizim mesleğimizin mahremiyetiyle ilgili ama diyor benim canımı yakmaya kalktığında o mezara beni itersen yerleştirdiğimiz mayınlar var diyor. Yani beni bitirmen yetmez, mayınları da bulman lazım. O da çok kolay olmayabilir diyor.
Ben o zaman mayın eşeği olman lazım zaten onu bulabilmek için yani de.
Ee, bak, e, o yüzden de ben diyorum ki
Gençler mayın eşeğini bilmez. <chuckles>
flash, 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 flash. Barbaros Şansal'dan e, tarihi gönderme.
<chuckles>
Dur bakalım. Şimdi güzel arkadaşlar, zaten millet bunu e, bunu bunu herhalde seziyordur ama ilk defa sen bu kadar net ve açıktan söylüyorsun.
<chuckles>
Yetti galiba.
Çünkü, e, Enver bak şu var. Ben e, aynı görüş, inanç, zevk, tercih ve yönelimde olmayabilirim. Farklılık ve çeşitlilik, zenginlik ve berekettir ki bu coğrafyayı yücelten hep o oldu. Ermenisiyle, Rumuyla, Alevisiyle, Süryanisiyle, Yahudisiyle, Hristiyanıyla, Ortodoksuyla tek tipleştirildikçe sıkıntımız büyüdü ve fakirleştik. Bu tek tip çok fenadır yani. Şeydir, e, ucuz bakkal marketlerdeki, vitrinlerdeki markası bozuk şampuanlara dönüşürsünüz. Yani bir özelliğiniz kalmaz.